Evet, selamlar tekrardan dostlarım. İkinci bölümde kaldığımız yerde devam ediyoruz. Yerden. <laughs> Yerden devam ediyoruz abi. Şimdi en son mağarada işlerimizi halletmiştik. Şimdi şunları şöyle bir atalım. Yemek dursun, yatak dursun. Hatta gece olmuş, bir uyuyalım. <clears throat> Şunu hemen bir alalım. Tamamdır. Şimdi ben birazcık şuna bak, yarası dışarıda geziyor abi. Gündüz oldu lan, git. Aa, bunun yavrusu var. Dursun bu, biraz büyüsün bunlar. Bunlar iki kişi ama. Çünkü deriye ihtiyacımız var abi. Deri ve yemeğe ihtiyacımız var. O yüzden bunlar önemli yani. Çıkalım şöyle. Çık abi. Heh. Hop şöyle. Heh. Çok güzel. Dur lan. Tamamdır. Başka inek var mı? Şuralarda var da oralar çok uzak. Oralara gitmeyeceğim artık. Köyü kaybedeceğiz yoksa. Şunu da elimden artık bir bırakabilirsem çok güzel olacak. Heh. Gidelim köyümüze. Orada bir köy vardır uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Konuşamıyorum. <laughs> Gecenin saat ikisi. Bir yudum su alayım. Evet. Orada ne var? At var. Hmm. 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 Köylü sesi. Hmm. Öyle yapıyorlar ya. Şunları da alalım abi. Unutmayalım. Bunlar işimize yarayacak baya. Hiç şey yapmadan, ee, ne bileyim tohum falan ekmeden gördüğünüz gibi direkt buğday elimize geliyor. Tamamdır. Burada neler var? Tohum ekmişler buraya. Hadi bir tane ekelim de şey gelsin. Ne denir? Heh. Achievement. Açılsın. Şöyle bakalım, burada bir şey yok. Havuç yok mu abi? Havuç yok galiba, ekmemişler. Aslında atları da şey yapabilirim ya. Çünkü deri çıkıyor ya. Çok mantıklı abi. Gördüğünüz gibi deri falan çıkıyor yani. Tamamdır. Güzel.
Bayağı derimiz oldu. Kaç? on dört tane derimiz var. Hiç fena değil. Şöyle yapalım. Ve şurada kalanları da alalım iki tane. Başka var mı? Başka yok sanırım. Bu köyde de çok fazla bir şey yokmuş ya. Burada benim atım var. Hmm, şurada bal kabakları var. Gerçi vardı bal kabağımız ama olsun, yine de alalım. Ve karpuzlar falan da vardı. Onları unutmadım abi. Onları alacağız. Selam cancağızım. Şöyle bir ektim. Gidelim bakalım. Şu karpuzları alalım. Karpuzun yani köyde olduğunu ben görmemiştim daha önce. Belki bir on beşte falan geldiyse. Şu an bir on beş ikide oynuyorum bildiğiniz gibi. bir on altı gelirse çok güzel olacak abi. bir on altı gelse Nether Survival'a başlayacağım ama bir on altı daha tam olarak çıkmadı. O yüzden başlayamıyorum. Aslında ben Hardcore'da bir on altıda başlayacaktım. Ama baktım gördüm abi bitecek gibi değil bir on altı. Dedim ki ben şimdiden başlayayım. Yani öyle oldu. Burada abi kedicikler var. Şu kediciklerden bir iki tane şey yapsak, e, evcilleştirsek güzel olacak ama ne ipimiz var ne oltamız ne de balığımız. Başka bir şey yiyorlar mı? Yemezler herhalde. Yok. Yani sanmıyorum. Tamam. Şimdi buraya gittik abi. Tekrar spawn noktasına doğru ilerleyeceğim. Ee, gidelim ve bakalım spawn noktasından. Bir de bu tarafa doğru falan veya bu tarafa falan gidelim. Burada inekler var. İnekleri alalım abi. Deri hem de yemek. Güzel. Nerede benim heh, etler? Şunları bir göm abi. Tamamdır. Şurada da var inekler. Onları da bir alalım. Okyanus falan da, falan da yok ya. Keşke okyanus falan yakınında spawn olsaydık. İşte ne bileyim gemi falan araştırdık. Bir şeyler yapardık. Güzel olurdu. Hop kırıldı. Hmm, crafting'imiz var. Ayarlarız. Bir tane daha yap şundan. Çok güzelsin. Tamamdır. Buralarda hep ayçiçeği var. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bakalım bakalım başka neler var. Aa, balıklar. Çok güzel. Aklıma bir fikir geldi. Bunlar böyle de ölüyor abi. İlla oltamız olmasına gerek yok. Bunlarla şimdi ben şey evcilleştiririm.
Bunların canı zaten çok az, hemen ölüyorlar. Şunları da aldım. Şimdi köyün yakınına gidip artık bir kedi evcilleştirelim. sekiz taneyle herhalde evcilleşirler. Oo, burada da varmış bir sürü. Şöyle bir aşağıda alabilirsem. Heh. bir, iki, üç, dört. Çok güzel. on iki tane balığımız var. Çok tatlı. Şurada killer falan var aslında, onları da alabiliriz. Bir dakika. Üstüm çok doldu ama farkındayım. Bir yere yerleşeceğiz artık bu bölüm muhtemelen. Bu bölümün sonuna doğru falan yerleşiriz diye düşünüyorum. Şimdi şu killeri bir alalım. Şunlar önemli abi. Şöyle tek blok halinde gezelim bir. Şöyle bir çık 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 çık. Burada da var. Şunları da bir toplayalım. Baya varmış ya. Güzel. Şöyle. Kaç tane çıktı abi? Şimdi hemen bakacağım. Tamamdır. Şunları bir topla. Çık abi. Heh. Yürü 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 yürü. Ne yaptım lan orayı? Şöyle en azından kapatmış olalım. Burada şey kaldı ya. Onu almazsam ha olmaz. Tamamdır. Bayağı üstümüz full abi şu an. Bir yere yerleşmemiz lazım artık. Şimdi köye doğru gidelim o zaman. Köye mi yerleşsek ya? Köy aslında mantıklı ama. Yumurta da topladık. Köye yerleşebiliriz aslında ama. Emin de değilim. Şimdi köylülerin ölmesini de istemiyorum. Açıkçası. Bir gidelim bakalım. Oo, oralar karlı dağlar. Vay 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 vay. Şimdi bir kedi görmem lazım. Aa, buldum. Gel gel gel. Gel gel gel. Kaçma lan, gel. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Kaçma oğlum, manyak mısın? Gel. Elimde bak ne var. Gel gel. Şunu çıkaracağım diyeceğim de yerim yok. Şu ne abi? Şunu at ya.
Güzel. Bu evcilleşti. Sen bir kalk. Ayağa kalk. Ana ayağa kalkmıyor lan. Ha tamam, ayaktaymış zaten galiba. <laughs> Neyse. Onu evcilleştirdik. Şimdi bir de siyah kedi vardı burada. Onu da bulabilirsem güzel olur. Bakayım bir. Aha buradasın. Gel bakalım. Gel pisi pisi pisi. Kaçma lan, gel. Güzel. Bunu da evcilleştirdik. Çok güzel oldu. İki tane, bir siyah bir de beyaz kedimiz oldu. Gel bakalım gençler. Şimdi. Burada bir iron golemimiz var. Oo. Kardeşim bayrak mayrak yapmışız. Güzel. Şimdi bir eve yerleşsem. Şu ev nasıl? Aslında fena değil. Ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Sende ne var? Sende de hiçbir şey yok. Aslında şuradaki eve yerleşebilirim. Bu değil de bunun altta vardı bir tane. Şu. Aynen, buna yerleşebilirim. Niye? Abi şunları bir kapatsam ben çok güzel olacak ya. Baksana çok kötü. Dur bakayım. Bir. iki. Şunları bir ver. Ya, ya başlayacağım yapacağınız sizin tarlaya arkadaş ya. Şuna bak. Her yeri su bastırmışlar. Bu ev güzel. Bu eve yerleşelim bence gençler. Şimdi bu bir dursun. Üstümüzde şey vardı. Ha, chest. Şöyle. Hmm, nasıl koyalım? Şöyle koyalım. Şimdi her şeyi bir sallayalım önce. Sen bir dur. Şöyle bir şunları atalım. Şu bir dursun. Şu dursun. Sen gel. Ee, başka ne var? Başka kömürleri alalım. Diğerlerini bir atalım. Şöyle yapalım. Hatta şöyle koyabiliriz ya bence. Bir sıkıntı olmaz. Bir uyuyalım bakalım. Hop, uyandık. Şunları da alalım. Şöyle yapacağım abi. Bu nedir? Heh. Farklılık olsun. Oo, gel bakalım. Sen hayırdır kardeş? Bir tane ipimiz oldu. Kedilerimiz burada. Hmm. Tamamdır. Seni bir seni bir atacağım ben abi. Bir git sen. Seninle işim yok.
Şunu da alabilirsem. Bir dakika bakayım. Kazmam yok ama taşım da mı yok lan benim? Neyse, demirimiz var. Artık demire geçeceğiz. Şimdi şunu da şimdilik şöyle atacağım. Şöyle yapalım. Bir tane bir pişsin, hemen kendime kazma yapacağım. <clears throat> Şunu üçe alalım. Şu bir pişsin. Şunu aldık. Ve crafting table. Neredesin? Aa, bir yerde mi unuttuk onu? Neyse. Bir yerde unuttuk muhtemelen crafting table'ı. Ya da ben göremiyorum. Ben <laughs> ben de göremiyor olabilirim. Şöyle yapalım, bence daha iyi oldu. Şimdi ver bir kazma. İşte bu. Evet, iron kazma. Demir kazma. Şunu şöyle atacağım şimdilik. Sen bir gel. Sen de şöyle kal. Şöyle şöyle. Bir tane de kalkan yapalım. Ne olur ne olmaz. Ee, şunu şuraya at. Ha, dur kalkan bir dursun. Şu da dursun. Tamamdır. Şimdi birazcık şu odunlardan toplayacağım. Odunumuz neredeyse kalmadı. Bunları toplaması hem kolay oluyor hem de hem kolay oluyor yani. <laughs> Ladinlerin görünüşü güzel. Bunların o kadar değil. Bunlar birazcık daha siyah. Ladinler bayağı bir tatlı. Ladin sevmeyen de ne bileyim. <laughs> Şunları aynen. Hop kır abi. Heh. Kedicik ne haber lan? Bak bak bak. Takılıyor peşimizde. Baba bak hemen geldi kıskanç. Kıskanç seni. O, ne oluyor oğlum ya? Bu nasıl bir... Abi çok sıkıldım şu bilgisayardan artık, yemin ediyorum ya. Bu ne? Meşe mi? Meşe gerek yok ya. Şimdi seni de şöyle atalım. Sende de işim yok şimdilik. Onları bir attık. Gel gel. İkiniz gelin lan. Sen de gel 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 gel. Gir gir gir. Gir gir gir. Heh, gitti sandığın üstüne. Otur şimdi. Tamam. Aa, bu, bu buradayken yalnız şey olmuyor. Sandık açılmıyor abi. Gel buraya. Gel lan. Heh, tamam geldiler. Şimdi.
Bir tane Ender Pearl'ümüz var. Bunlar bayağı iyi. Hmm. İnek falan evcilleştirsek güzel olabilir. Tamam lan, anladık, miyav miyav. Diğeri nerede? Bu oturuyor bildiğin orada kendi kendine. Ha, diğeri de do- dışarıda dolaşıyor. Dolaşsın. Leather gerek yok. Gel gel aşağı in. Aşağı in. Sen de şöyle yatağa doğru geç. Orada otur. Camdan seyret. Evi koruyun siz. Heh. Sen de orada otur. Abi tiplere bak, çok tatlı oldu. Lan sen cam, camdan in lan. Gel gel. Gel gel gel. Buraya gel. Ay. Hep soydum buraları. Neyse. Hepsini soyalım bari de. Tamam. Gelsene oğlum aşağıya, manyak mısın? Heh, oraya otur, tamam. O orada otursun. Evet, yemeğimiz bir sürü var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Taşımız da var. Bir tane daha ben fırın yapayım. O zaman sen oradan ineceksin tatlı kuş. Heh. Şimdi bir fırın daha yapalım ve bunu da şöyle attım. Şunun yarısını aldım. Yemekleri bir pişirelim. Tamam. Küçük tatlı evimizde minik minik takılıyoruz abi. Şimdi hmm, seedler falan var. Falanlar filanlar filanlar falanlar var. Oo, bir sürü demirimiz oldu abi, şuna bak. yirmi dört tane. Bir de burada daha on dokuz tane falan var. kırk falan, bayağı güzel <laughs> yani. Şöyle yapalım. Okey. Ben bir odun daha indireyim şuradan. Odun değil pardon, şey. Ağaç indireceğim. Bunların hepsi birbirine bitişik mi abi ya? Bitişik galiba. Neyse. İndirelim şuradan bir odun daha. Odun değil abi, ağaç ya. Niye o niye odun deyip duruyorum ki? Bir ağaç daha indirelim gençler. Hadi bakayım. Sen de gel. Seni görmedim sanma, gel buraya. Sen de gel. Gel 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 gel. Hop işte bu. Buradan da bir otuz tane falan çıksa yeterli. Ki çıkacak gibi zaten. Hadi abi.
İşte bu. İşte bu. Dostum. Hadi dostum. Tamamdır. kırk tane çıktı abi. otuz tane bile değil. kırk tane çıktı. Gayet güzel. Hmm. Şimdi burada bayağı demirimiz hala pişiyor abi. Yemeklerimiz falan pişiyor. Güzel. Hardcore olduğu için aralarda oynayamıyorum, kesemiyorum falan. Ya belki kesebilirim ama e, yani çok fazla ihtiyaç duymuyorum diyelim. E, sıkılırsanız zaten yorumlarda yazın. Şurada burada sıkılıyoruz vesaire. İşte onları yaparken, şunları yaparken kes diyebilirsiniz. Oraları keserim. Ve başka başka başka. İşte maden falan yaparken hani video kaydında değilken ölmek de istemiyorum. O yüzden yani böyle bölümler olarak atıyorum. Haberiniz olsun gençler. Şimdi son altı kömürümüz şey son kömürlerimiz falan pişiyor. Lan ne kömürü abi? Demir ya. Ne haber lan? Abi şu daha tatlı değil mi? Bu da tatlı da. Oğlum bu biraz şey böyle hani hırçın gibi. Bu birazcık daha tatlı gibi sanki. Bilemedim. Kaç tane? otuz yedi demirimiz oldu. Abi bir set çekeriz. Bir set çekeriz abi. Dur. Önce bir göğüslük. Bir kafalık. Bir pantolon ve bir ayakkabı. Evet gençler. Videomuzun da burada sonuna gelelim hatta. Şöyle giyinelim. Gayet tatlı oldu bence. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.